Minecraft'ın bu zamana kadar bir sürü gizemli sürümünü oynadık ve oynamaya devam edeceğiz. Bugün de sıra Alpha sıfır nokta sıfır nokta sıfır oynamaya geldi. Oynadığım birçok sürümü sizin bana attığınız yorumlardan görüyorum. Bu yüzden bildiğin değişik gizemli bir sürüm varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Ayrıca yorumu videoda çıkabilir. Peki nedir bu Alpha sıfır nokta sıfır nokta sıfır? Oyunu açtığımızda ilk başlarda pek bir şey olmuyor gibi gözüküyor. Ancak bir süre oyun oynamaya devam ettiğinizde ilk başta etrafta rastgele oluşmuş kızıltaş meşalelerini göreceksiniz. Ardından Death yani ölüm yazılı tabelalar görebilirsiniz. Etrafta devasa bedrock'tan oluşmuş sütunlar ve deathscream nokta m p üç isimli bir dosyadan çığlık sesleri duyabilirsiniz. Eğer siz de bu sürümü indirip oynamak istiyorsanız açıklama kısmından Discord sunucuma gelip oradan sürümler odasından bu sürümü indirip oynayabilirsiniz. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman video başlasın. Evet, şu anda e, oyunumuza girdik. E, direkt single player diyeceğim. Zaten artık alıştım böyle tuhaf görünümlerden. E, Minecraft Alpha sıfır nokta sıfır nokta sıfır sürümündeyiz. Single player diyeceğim. Direkt e, hiçbir dünya yok. Direkt bir dünya oluşturuluyor zaten otomatik. E, evet abi, şu anda oyuna girdik. Hiçbir şekilde e, kendimi şu an göremiyorum. Görüş açısı berbat, ayarlayamıyorum sanırım. Şu an şey gibi, sanki böyle çok eski bir sürüm oynuyormuş gibi. Evet, koşma yok, hiçbir şey yok. Böyle ağaç da yok etrafta. Bir ağaç bulalım. Şu an tam böyle, Allah hayvanmış. Tam böyle şey gibi, Herobrine'ın böyle çıkacağı bir sürüm gibi ama. Aa, sen ölüyor musun abi? Sen neyse abi, sen ölmene hiç gerek yok. Ya üç tane şey yaptık. Günümüz var. Yatak yaparız. Tabii yapılıyor mu hiçbir fikir. Şu an bu sürümle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Evet, bu kadar. <laughs> Öyle bir dedim ki
Şu an bu sürümle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Ve
gibi sanki dedim ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Şu eski sürümlerde ve böyle gizemli sürümlerde nedense ses yok abi. Çok garip. Çok garip. Eski sürümlerde var mı bilmiyorum da. Gerçi eski sürümler derken Alpha sıfır nokta sıfır nokta sıfırda bir eski sürüm. Aynı zamanda gizemli bir sürüm. Neyse, çok kurcalamayalım, o kadar beynim yandı. Lan sen ne yapıyorsun kanka burada? Abi niye zıplıyorsun lan? Şimdi hemen şunu da çevirelim. Ee, kazma yapmaktan, şöyle yeniden sıfırdan Minecraft'a başlamaktan gerçekten sıkıldım ha. iki üç günde bir sıfırdan Minecraft'a başlıyorum çünkü. Bir de geçen sürümde Error dört yüz otuz yedi oynamıştık. Ve yüz elli kere artık oyundan bizi attığı için tekrar başlamak zorunda kaldığımız için artık bezdim sıfırdan başlamaktan.
Abi bu ağacı ben mi kırdım? Ha, büyük ihtimal ben kırdım, dönüp dolaştım. Yani <laughs> umarım öyledir. Abi sen de hop. Niye bunları öldürüyorum ki yani? Bir işe yaramıyorlar. Benim domuz bulmam lazım. Yani şu an domuz yeniliyor diye biliyorum. Çünkü ilk oynadığım sürümde sanırım öyleydi. Domuz yiyebiliyorduk. Abi çok tuhaf ya. Eskiden Minecraft böyleydi yani bir süre. Ve can sıkıcı. Böyle bir oyun olsa oynar mıydım? Yani o zaman da belki oynardım ya. Büyük ihtimalle oynardım. Abi bu ne lan? Git git bitmiyor abi. Evet abi sonunda bir kara derken abi şu hayvanların zıplaması beni bitiriyor ya. Harbi bitiriyor. Ha şükür artık bir medeniyetin olduğu bir yere geldik büyük ihtimal. Ağaçlar falan var. O ağaçlar da hepsi aynı boyda, aynı şeyde. Çok güzel lan. Orada iyi bu arada. Ağaçların hepsinin aynı boyda olması. Şu biraz küçük kalmış ama onun dışında iyi. Al domuz. Bir yiyeceğimiz var. Çok güzel. Şu yiyeceği ben yanımda tutacağım. Ne olur ne olmaz yani. Abi görüş açısı şu an midem bulandırdı. Çünkü ben doksan beşte oynuyorum açık görüş açımı. Şu an kaçta olduğunu bilmiyorum. Ayarlayamıyorum da, anlamadım. Abi şu ışıklardan nefret ediyorum. Minecraft Error dört yüz yirmi iki videomda bunlardan çokça vardı ve başımıza biraz kötü şeyler gelmişti. Ya şimdi bunu gördüm ve madene gideceğim. Evet çok güzel abi. Abi bu nasıl bir sistir, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ya bunu yapan Notch ya. Niye sürüm şey yapmadın ki sen direkt, niye sesi kaldırmadın ki ilk yaptığın sürümde? Yani benim bayağı bir meşaleye ihtiyacım var. Ben çünkü korkak bir herif olduğum için. Selamun aleyküm. Her yere koy abi, her yere koy. Abi iniyoruz da. Hadi bakalım. Bu ara gece olacak. Yatak yapabiliyor muyum? Şimdi yatak yapacağız. Bakalım yatak nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Var mı? Var, çok güzel abi. Evet Notch yatak eklemeyi unutmuş. Ama gece olmayı olabilir bu arada. Çünkü bayağıdır oynuyorum ve gece olmadı. Abi ben nasıl bir şanssız bir insanım abi. Gerçekten şu an gece mi oluyor abi? Bu kadar tutturamam biliyor musun? Gece olmadı dedim ve pat diye gece oldu. Lan. Tuhaf sesler duymam normal mi? Abi ben şöyle bir riske atmıyorum biliyorsunuz. Ya domuz ya, bu domuzdan niye hep korkuyorum ben? Şimdi abi bir tane bot yapacağım. Botu umarım eh, eklemişsin. Aferin Notch sana. Şimdi burada bir süre beklesem mi ya? Çünkü çok karanlık abi, önümü görmüyorum. Abi şu anda ne oluyor lan? Evet abi hiçbir şey olmuyor diye iki saattir bekliyorum ve abi gözüm gitti lan, dur. Sabah oluyor, sabahla akşam arası bir şeyler oluyor ama. Abi bu gitmeyecek. Evet abi dalga mı geçiyorsun? Tamam artık. Ya şu an önüme bir yere bir şey belirirse var ya. Lan. Lan bot. Allah seni kahretsin bot ya. Bu nasıl bir bot? Lan bot bastı gitti lan, beni bıraktı. Lan abi ben bu şekilde oynayamam daha fazla. Ya yapma abi, şu meşaleyi koyma önüme ya. Evet. Ay.
Abi de bayağı var. Oha abi. Şöyle kapatıp save diyeceğim abi. Dünyamıza tekrardan gireceğim. Oh be. Bayağı parlakmış ha etraf. İyi tamam tamam güzel. Düzeldi Allah'tan. Abi. Evet. Olaya giriş yapmış bulunmaktayız abi. Nasıl yiyeceğiz abi bunu? Kırıyor muyuz? Evet abi. Bunlar ne abi böyle? Gene buraya geldik abi. Lan! Abi bot kendiliğinden kırıldı. Umarım çarptığı için kırılmıştır. Umarım bu sütunlarla, bu şeylerle bu sonsuzluğa mı gidiyor? Evet abi. Müzik çalıyor. Hadi bakalım. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bu abi? Ölüm yazıyor. Hem de üç kere yazıyor. Hem de bir sürü var. Lan sana ölüm lan. Kimsin lan? Gel lan buraya. Al kırdım lan al. Sana ölüm. Evet çok güzel. Mesaj, mesajımızı bıraktık. O dönüp baktığında o şey yapacak, o korkacak. Ha, hayvanlar var. Burası güzel. Hayvanlar varsa korkmaya hiç gerek yok. Hayvanlar hayvanlardan ben hayvanlar olduğunda korkmuyorum ben. Evet. Bu ellinci hayvanlar değişim ama. Bismillah. Ölüm diyor. Hala ölüm diskleri çalıyor bana. Evet süpersin. Şimdi botu buraya koymayalım da. Şimdi böyle gelmiştik değil mi? Aynen böyle gidelim işte. Abi şu an bayağı karanlık oldu ya. Lan! Teknenin bir gücü mü var? Bir süresi mi var acaba? O, o, o şeyde mi kırılıyor? Abi sanırım bir şey olmayacak ya. Ya da ben artık anlamadım. Ben mi yanlış yapıyorum? Evet abi dead meat dedi. Ölüm ölüm dedi. Bir şeyler dedi ama maalesef hiçbir şey olmadı. Abi suya dönünce hasar alıyor. Ne saçma bir şey ya abi gitti ya.